Hocam o zaman bize bu konuda ne olur yardımcı olun. Hocam o zaman... <laughs> Gülüyorsun oğlum. Hocam o zaman bize bu konuda yardımcı olun.
Size yardım ederim ama herkes kendi yaptığını çekecek fazlasıyla. Ben sizin geleceğinizi zaten daha önceden görmüştüm.
İptal et, gülüyorum.
Gençler, ben sizin geleceğinizi biliyordum zaten. Yeğeninizin adı Arda.
Hocam siz nereden bildiniz bunu?
Sen orasını karıştırma. Ama sizin yeğeninizin bu dünyayla bir alakası kalmamış gençler.
Nasıl yani hocam?
Yani diyebileceğim şu ki yeğeniniz bu dünyada değil. Çavaları şey öldü mü desin işte onlar. Amına
Öldü mü yani?
Sıçacak gibi niye konuşuyorsun abi?
Öldü mü yani hocam? Buradan anladığım kadarıyla Arda artık öldü. Ne demek bu dünyada yok hocam yani? Arda öldü mü şimdi?
Öldü. Lakin ama kendi eceliyle değil. Öldü. Lakin ama kendi eceliyle değil. Öldü. Lakin kendi eceliyle değil.
Abi onu çekme. Vallahi onu bir de kırpmak mesele. Mustafa abi.